Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir modelle geldim. Hemen başlıyorum. Şimdi alt zeminini hazırladım. altı tane yaprak koydum. Şimdi yaprağın nasıl yapıldığını gösteriyorum size. yedinci de yaprak bir yapımını bitireceğim. Şimdi buraya bir tane kirpik koydum şuraya. Sonra ileriye gidiyorum. İki tane gidince geri döneceğim arkadaşlar. İşte bu şekilde. Bıraktığım kirpiğin tepesinden tutturup bağlıyorum. Ve oraya iki tane boş kirpik bırakıyorum. Küçük ama. Modelin uçlarındaki kirpikler küçük. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Öneride bulunabilirsiniz. Şu anda bu şekilde. Şimdi boş gidiyorum. Ara ara böyle güzel modeller buldukça videolar atacağım arkadaşlar. Her zaman fırsat olmuyor. Kolay değil bazı şeyler. Şimdi dört tane gittim. Beşincideyim. Ve geriye dönüyorum. Buraya da yaprağının çiçekteki halini koyacağım. Küçük bir kirpik. Sonra geriye dönüş. Gördüğünüz gibi. Aynı noktadan tekrar bağlıyorum. Biraz yüksek bırakıyorum. Şu şekil. Sonra yanına küçük bir kirpik daha. Burada çiçek oluşacak arkadaşlar. Çok güzel bir model. Çiçekli yazmalara da çok güzel oluyor. Çiçekli yazmaya da yaptım. Yazmam düz, kırmızı. Çok güzel bir model. Çok yakıştığını düşünüyorum. Şimdi aynı şekilde ileriye gidiyorum. Boş. Şimdi bir tane daha ileriye gidip geriye döneceğim. Ve şu yaprak işlemini başlatacağım. Buraya bir tane boş kirpik koyuyorum.
Artık anlaşılmıştır herhalde aradaki yaprakların nasıl yapıldığı. Şimdi geri geliyorum ve buna bağlıyorum. Bu işlem bu şekilde devam ediyor. İster yaprak sayısını daha fazla yapın ya da daha az yapın. Benimkiler yedi tane. O şekilde koyduğum için model aynı şekilde denk geldi arkadaşlar. Bazen denk gelmeyebiliyor. Şimdi bunu bırakıyorum ve çiçeğe geçiyorum. Artık bilirsiniz nasıl olacağını. Şimdi geldim çiçeğe. Önce beyazla bir zemin oluşturuyorum. Şu uzun olanın ucuna. Şöyle yakından göstereyim. Buraya beyazı bağladım. Dediğim gibi çok bir hoş bir model. Yapmanızı öneririm. Yapımı da çok zevkli ve gösterişli. Yazmanız çok kaliteli görünecek arkadaşlar. Şimdi üç defa bir o yana bir bu yana üzerinden gelecek şekilde. Yani bildiğiniz Keloğlan'ın küçük hali. Üç defa dolandım. Şimdi de bunun üzerine çiçeği yapıyorum arkadaşlar. Şimdi beyaz yerin kenarından içinden şu şekilde bağlıyorum önce. Sıkıca bağladım. İpini kesiyorum. Sonra karşı tarafa geçiyorum. Beyaz ipin üzerinde dolanması gerekiyor arkadaşlar. Kırmızının şu şekil. Tekrar geri dönüyorum ve bağladım. Şimdi bir kere boş düğüm atıyorum. Bir defa dibe indirerek, tam köşeye indirerek boş düğüm attım. Sonra buraya küçük küçük kirpikler yapacağım. Kirpiklere küçük bir işlem yapacağım ve gül görüntüsü verecek arkadaşlar. Ben bu görüntüyü çok beğendim. Minik gül. Çok hoş. Şimdi üçüncüyü yapıyorum.
Düzelttim. Sonra şu arkadaki kirpiğin üzerinden tek bağlıyorum. Bir yerlere tutturmadan sadece üzerinde bağladım. Ve sonra kirpiklerin üzerinden şu şekil zürafa gidiyorum. Minik bir gülün yaprağını koydum. Tekrar aşağıya iniyorum. Düzelterek sıktırıyorum. Şu şekilde oldu. Bu işlemi dört defa daha yapıyorum. Yani dört yapraklı yonca gibi düşünün. Dört yapraklı yonca modeli. Gülden çok yoncaya benziyor. Doğru. Tekrar aynı geriye geliyorum. Ve aynı noktadan tekrar içindeki kirpikleri üzerine attığım ipliği arasına alarak, alarak üzerinden geliyorum. Bir daha geliyorum. Zarif bir oya olduğu için hemen yapıp geçemiyorum arkadaşlar. Şekil bozukluğu olursa güzel görünmüyor. Şeklinin düzgün olması için yavaş yavaş anlatıyorum. Her yaprağı için üç tane kirpik ve üzerinden tek taraf zürafa. Tek zürafa. Aşağıya iniyorum. Az sonra mükemmel bir model çıkacak ortaya. Ben kırmızı yazmada yapmayı denedim arkadaşlar. Başka renkte yapanlar da var. Çok güzel. Mükemmel olmuş. Evet, şu şekilde. Şu anda modelimiz bitmek üzere.
Şimdi gülümüz bu şekilde arkadaşlar. Mükemmel bir gül. Yanındaki küçüğe de aynı işlemi yapıyorum ama tek tek tarafını yapıyorum arkadaşlar. Tek yaprağını yapıyorum yoncanın. Onu da yapayım. Üzerine küçük bir tohum koydum. Çok güzel oldu. Değişik bir hava verdi. Yine aynı üç tane kirpiğin üzerine bir yere tutturmadan dolanıp geri geliyorum. İşte bu şekilde. Bu da tamamdır. Dediğim gibi küçük motifin üzerine de şu üçüncü gözeneğine tohum işi uyguluyorum arkadaşlar. Minik iki defa sarılmış tohum. İki tane tohum. Şimdi modelimiz tamamlandı. Ben size yapılmış halini, tamamlanmış, bitmiş halini göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Araları yedi tane. yedi yapraktan sonra çiçek ve tohumcuk. Şu şekil. En bitmişi bu. Şöyle göstereyim. Buradan yapmak isteyen herkese kolaylıklar diler. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.